Herkese merhabalar. Bu hafta sizlere Excel kullanan herkesin mutlaka bilmesi gereken 8 özelliği anlatacağım. Bu özellikleri, bu uygulamaları sizler de kendi verilerinizde uygulayarak işlerinizi çok daha hızlı ve çok daha kolay halledebilirsiniz. Emeklerimizin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum kısmına yorumlarınızı yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Hadi gelin birlikte uygulamalara başlayalım.
Excel'de dinamik veri doğrulama listesi yapmak. Buraya herhangi bir yere geliyorum. Eşittir benzersiz diyorum. Tab tuşuna basıyorum. Formülümün içerisine giriyorum. Ve buradaki değerlerin tamamını seçip Enter'a basıyorum ve verilerimi benzersiz formülüyle, benzersiz formülünün İngilizcesi unique, buraya getirdim. Şimdi veri doğrulama uygulayacağım hücreye geliyorum. Veri sekmesine tıklıyorum. Veri doğrulamayı dedikten sonra veri doğrulama iletişim kutusunu açıyorum. Herhangi bir değer yerine listeyi seçiyorum. Kaynak kısmına az önce benzersiz formülünü yazdığım hücreyi seçiyorum ve sonuna bir hashtag koyuyorum. Bu hashtag tamamını ve yeni eklenecek olanları da dahil et anlamına geliyor. Tamam dediğimde bakın ben buradan artık değerleri seçebiliyorum. Şimdi buraya gelip yeni bir değer eklediğimde örneğin Oğuzhan Çolak dedim. Buraya eklendi dinamik olarak ve aynı zamanda yeni eklemiş olduğum değer en alta da gelmiş oldu.
Masa üstünüzdeki herhangi bir PDF tablosundan Excel'e veri aktarmak. Herhangi bir hücreyi seçiyorum. Veri data sekmesine geliyorum. Verileri al kısmında dosyadan seçeneğim var. Bunun içerisindeki PDF'teni seçiyorum. PDF dosyamı buluyorum ve üzerine çift tıklayarak PDF dosyamı açıyorum. İlgili iletişim kutusundan firma listesi tablosunu seçiyorum ve gördüğünüz gibi buraya aktarılıyor. Yükle dediğimde PDF tablosundaki tabloyu Excel'e kolayca ve hızlıca aktarmış oluyorum.
Excel'de bir önceki işlemi tekrar etmek. Herhangi bir hücredeki verinin biçimini para birimine çevirelim. Ctrl 1'e basıyorum ve hücreleri biçimlendir iletişim kutusunu açıyorum. Bakın buradan para birimini seçiyorum. Ondalık basamağı 0 yapalım. Ve tamam dedikten sonra gördüğünüz gibi bunu para birimine çevirdim. Geliyorum buradan başka bir hücreyi seçip F4'e bastığımda gördüğünüz gibi her hücrenin biçimini para birimine çevirebiliyorum. Ya da mesela bunu rengini turuncu yaptım ve herhangi bir hücreye gelip F4'e basarak o hücrenin biçimini de turuncu yapabiliyorum. F4 tuşu ile bir önceki işlemi istediğiniz kadar tekrar edebilirsiniz. Excel'de güzel bir uygulama göstereceğim. Bakın eşittir uzunluk dedikten sonra tab tuşuna basıyorum, formülümün içerisine giriyorum. Uzunluğun İngilizcesi len arkadaşlar. İlgili metni seçiyorum, parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Bakın hücre içerisindeki uzunluğu boşlukla beraber bana veriyor. Peki boşluksuz ben buradaki sadece kelime sayısını nasıl bulabilirim? Eşittir uzunluk dedikten sonra tab tuşuna basıyorum, formülümün içerisine giriyorum.
Metin kısmına yerine koy formülünü yazıyorum. Yerine koy dedikten sonra yine tab tuşuna basıyorum. Yerine koy formülünün İngilizcesi substitute arkadaşlar. Bakın metni soruyor. Buradaki metni seçiyorum. Noktalı virgül. Eski metin, bakın çift tırnak boşluk çift tırnak koyuyorum. Yani boşluğu değiştireceğim. Yeni metin diyor. Boşluğu kaldırıp iki tane yine çift tırnak koyuyorum. Parantezi bir ve iki kere kapatıp Enter'a basıyorum. Bakın boşlukları kaldırdı ve bana hücre içerisindeki uzunluğu verdi. Sizlere checklist yapmanın alternatif bir yöntemini göstereceğim. Bakın burada durum tamamlandı ve devam ediyor şeklinde verilerimiz var. Checklist kısmına geliyorum ve eşittir dedikten sonra eğer formülümü yazıyorum ve tab tuşuna basıp formülümün içerisine giriyorum. Mantıksal sınama. Bu hücre içerisindeki değer eşittir tırnak işareti içerisinde tamamlandı ise, eğer doğruysa değer büyük P harfi noktalı virgül, eğer yanlışsa değer büyük O harfi diyorum. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Lütfen bekleyin. Verilerimi seçtikten sonra buraya geliyorum ve yazı karakterimi Wingdings 2 olacak şekilde seçiyorum. Bakın seçtikten sonra checklistim hazırlandı. Tamamlandığı değiştirdiğimde gördüğünüz gibi ilgili checklist de değişmekte. Excel'de gelin birlikte harika bir mesai saati uygulaması yapalım. Bakın başlangıç ve bitiş saatlerimin yer aldığı bir veri dizinim var. Eşittir diyorum. Bitiş eksi başlangıç tarihim. Enter'a basıyorum ve aradaki farkı buluyorum. Bakın verilerim seçiliyken giriş sekmesi altındaki genele geliyorum. Tüm sayı biçimlerini açıyorum ve hücreleri biçimlendir iletişim kutusunu açtım. İsteğe uyarlanmışı seçiyorum ve en altta yer alan bakın saat dakika seçeneğini seçiyorum ve tamam dedikten sonra kaç saat kaç dakika mesai yapıldığını buradan kolayca ve hızlıca hesaplayabiliyorum. Excel'de pivot tablolar nasıl oluşturulur? Pivot tablo özet tablo demek arkadaşlar. Herhangi bir veriyi seçtikten sonra ekle sekmesinin altındaki pivot tabloya tıklıyorum ve tablodan veya aralıktan pivot tablo oluştur iletişim kutusu açıldıktan sonra tamama basıyorum ve bakın pivot tablo alanları önüme çıktı. Buradan ben ürünleri satırlara, ayları sütunlara ya da ürünlerin altına, satışları da değer olduğu için değerler kısmına atıyorum ve gördüğünüz gibi buradan satır etiketlerinde defter hangi ayda ne kadar satılmış bunu analiz edebiliyorum. İstersen buradaki ayları filtrelere ekleyip buradan filtrelenebilir şekilde istediğim bir ayı filtreleyip gördüğünüz gibi buradan işlem yapılmasını sağlayabiliyorum. Aynı şekilde tümü deyip tamam dediğimde gördüğünüz gibi defter, kalem ve silginin toplam satışlarını buradan gözlemleyebiliyorum.
Excel'de rastgele tarih oluşturmak. Eşittir rastgele arada formülünü yazdıktan sonra tab tuşuna basıyorum. Formülümün içerisine giriyorum. Alt kısmına tarih formülünü yazıyorum ve tab tuşuna basıyorum. Formülümün içerisine giriyorum. Yıl diyor 2022 yazıyorum. Noktalı virgül. Ay diyor 10 yazıyorum. Noktalı virgül. Gün diyor 01 yazıyorum. Parantezimi kapatıyorum. Noktalı virgül. Üst kısmına yine tarih formülünü yazıyorum. Tab tuşuna basıyorum. Formülümün içerisine giriyorum. 2023 yazıyorum. Noktalı virgül. Ay kısmına 01 yazıyorum. Noktalı virgül ve gün kısmına 01 yazıyorum. Parantezimi kapatıyorum. Parantezimi bir kere daha kapatıyorum ve Enter'a basıyorum. Bakın burada genel formatında olduğu için hücre ilgili tarih değeri gelmedi ama tarih yaparsam gördüğünüz gibi tarih formatında istediğim gibi rastgele tarihleri oluşturabiliyorum.
Excel'de müthiş bir uygulama. KDV oranları farklı olan ürünlerin KDV oranlarını yan yana getireceğiz. Eşittir. Eğer dedikten sonra tab tuşuna basıyorum, formülümün içerisine giriyorum. Mantıksal sınama. Bu hücre içerisindeki değer eşittir dedikten sonra süslü parantezimi açıyorum. Tırnak işareti içerisinde kalem yazdım. Noktalı virgül tırnak işareti içerisinde defter yazdım. Kalem ya da defter ise demek istedim. Süslü parantezimi kapatıyorum. Noktalı virgül. Eğer doğruysa değer buradaki ürün fiyatım çarpı düşey ara formülünü yazıyorum. Aranan değer buradaki ürünler değeri. Noktalı virgül tablo dizisi buradaki tablo dizim ve F4 tuşuna basarak sabitliyorum. Noktalı virgül sütun indis sayısı 2 noktalı virgül tam eşleşme olması için 0 yazıyorum. Parantezi kapatıyorum. Noktalı virgül eğer yanlışsa değer çift tırnak bırak koyuyorum. Boş bırak diyorum. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Bakın şimdi ben bu formülü aşağıya doğru çektiğimde her bir ürünün kendi satırındaki değeri hesaplamış oluyorum.